Herkese merhabalar. Bugün Onur ve Sena bizlerle. Ben İpek ve kamera arkasında Nezih bizleri çekiyor. Bugün annenin bir oyununu oynuyoruz. Muti Kuti isimli Nur Sevenler yani. Annenin başındaki deha mı diyeyim? <laughs> Onun yaptığı bir oyun.
Ne diye? Evet.
Anne firmasının.
Anne firmasının tabii anne diye firma var biliyorsunuz ki.
Anne.com.tr.
Anne.com.tr aslında Dixit de bilirsiniz büyük ihtimalle.
Şahane bir isim.
Bir sürü akıl zeka oyunu da var, çocuk oyunları da var, genç oyunları da var.
Evet.
Büyüklere hitap eden böyle şey Yinç serisi gibi çok güzel taşları olan oyunlar da var.
Hı hı.
Bu Muti Kuti kendi yapımları bir Türk oyunu. Hatta çizimlerini de kızı yapmış İpek Sevenler diye. Kendi adaşım olduğu için <laughs> özellikle söylemek istedim.
Mesela Nezih de bir İpek sevenler.
İpek Sevenler. O da evet İpek Sevenler. <laughs> Güzel espri.
Espri deyince Onur.
Evet. Şimdi Muti Kuti kutumuzu açıyoruz.
Evet.
Burada 3 tane şeyimiz var.
Hadi açalım.
Elemanımız var. Bu elemanların adı Mumi, Kuki ve Tidi.
Hı.
Çok da hani oynanışı etkilemiyor ama tatlı isimleri var. Şimdi oynanışta bu isimleri kullanmayacağız biz.
Ama çizimleri de tatlı çizimleri değil mi?
Çizimleri de çok tatlı.
Şöyle bakın bu karakterlerimiz.
Kartlar da tatlı. Aynen. Kural kitapçığı da şu kadarcık bir şey bakınız. Böyle kolay bir oyunumuz.
Okunmaz o. Uzun.
Uzun.
Şimdi okumanıza gerek yok. Buradasınız çünkü.
Zaten şöyle kutunun arkasında böyle iki satırlık bir şekilde oyunun özetinde
Hı.
Hı hı.
Evet.
anlatılmış neredeyse. Yani iki satır olmasa da okumayı
Aynen öyle.
Aynen.
sevmeyenler için
Evet.
Ya o da okunmalı.
o da okumazsa <laughs> artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Artık buradalar işte.
Evet.
Evet.
Artık biraz okuma alışkanlığı kazanalım lütfen.
Lütfen. <laughs> Şimdi şunu şöyle koyuyorum.
Bunu alırken ben
İttiriyoruz.
İtiyorum.
bir de Muti Kuti'yi alırken Taco Kedi Keçi Peynir Pizza da alınmasını istiyorum.
Hı. Aa evet. Yanına da Dixit eklerlerse bence mükemmel bir şey olur.
Mükemmel bir oyun çünkü. Ha.
Şimdi kaç kişi oynuyoruz? 3 kişi oynuyoruz.
Kaç kişiye kadar oynanabiliyor oyun?
Olabildiğince eşit sayıda
6 kişiye kadar.
2-6.
2-6.
2-6.
Aynen. Olabildiğince eşit sayıda bunları dağıtacağız bütün kartları.
2 ile 6 kişi arası yani. 2'den 6'ya kadar diyelim. 2 6 olunca 1 ya da 2 zannedilmesin.
Evet tabii. 2, 3, 4, 5, 6 hepsi oluyor.
Tabii.
Kuralı anlatıp mı oynayacağız? Oynarken mi anlatmış olacağız?
Ufacık bir bahsedeceğim.
Bir değişiklik yapalım.
Hı?
Biz de oynayalım, onlar anlamaya çalışsınlar.
Oynarken <laughs>
<laughs> Ne yapıyor bunlar acaba?
Dağıttın ya çünkü.
Dağıt.
dağıttım evet.
Çok dağıttın sen bu arada.
Çok bu aralar dağıttı.
Şimdi o zaman şuradan bir örnekler göstereyim sizlere. Ne dersiniz?
Ha.
Çok iyi.
Hı, aniden durup.
Onlar eşit.
Şimdi kartlarımız şu şekilde. Bir böyle kuştoların olduğu kartlar var. Bir de böyle rakam kartları var.
Kuş da o.
Bir de böyle özel kartlar var. Bunlar joker kartlar. Şimdi oynarken herkesin önünde bir, evet karışık kuşlar da var aynen.
Karışık da var. Ha, onu da koy.
Böyle hepimizin önünde birer deste oluyor. Tamam mı? Sıra bize gelince desteği karşı taraf önce görecek şekilde. Önce ilk kendimiz bakmıyoruz.
Tabii.
Hı hı.
Böyle bir şekilde açıyoruz. Şu yani hareket. Açıp koyuyoruz ortaya. O sırada ortada eğer işte daha önceden açılmışlıklar vardıysa şöyle bir örnek yapayım. Onur bunu açmış olsun. 9.
Ben de bunu açmış olayım. Kuş kartları. Burada ne yapıyoruz? Eğer farklı kuş varsa ve rakam varsa, yani farklı şeyler varsa çarpıyoruz. Ama aynı renkleri çarpıyoruz. Yani 2 pembe var, 9 var, 18. Bu zor bir örnek oldu.
Nasıl matematiğiniz gelişti değil mi?
Ha.
Diyelim ki,
Hem de görsel
Görsel dikkat
Tabii.
ki başka örnek
aynı zamanda görsel dikkat.
Ben bir şey açmış olayım.
geldi.
Heh.
Sena bunu açmış. 4.
4 tane
Tamam mı?
Sen de
kuş var.
Sonra
kuş aç.
Pembe kuş.
sıra Onur'a geldi.
Sen varsın benden sonra.
Ben de kuş açtım. Ben de
Saat yönünde gidiyoruz.
saat yönünde gidiyoruz ya.
<laughs> Şurada.
Hmm.
Heh. Onur da bu. Yan yana dizilince saat yönü biraz karıştı.
Saat yönü gitti.
Onur da bunu açmış.
kum saati olacak.
İkisi de aynı cins olduğu için karakter ya da sayı, zaten iki çeşit kartımız var.
Evet.
İkisi de karakter, kuşlar var.
Hı.
Olduğu için bu sefer ne yapıyoruz? Topluyoruz, çarpmıyoruz.
Bütün kuşları hemen toplayacağız.
Hmm.
Hemen topluyoruz ama burada 2, 4,
11.
11'e ilk diyen bu kartları alıyor ve bunların tanesi 1 puan oyunun sonunda. Önüne böyle açık şekilde koyuyor
Açık diyor.
Tabii.
destesiyle karışmasın diye.
Peki ben önümde bu kartlar vardı hali hazırda.
Hı.
Ve bunu hızlı olacağım diye yanlış saydım. 11 yerine 10 dedim.
Ha. 10 dedi.
10 dedim. Yanlış olduğu için ne oluyor? O kartları alamıyorum.
Hı.
Hı hı.
Bir de ceza ödüyor.
Bir de ceza olarak bir kartımı ortaya koyuyorum bir sonraki turda.
Ama bunu koyma.
Bunu koymuyorum. Bu çok önemli.
<laughs> Başka bir şey koy mesela.
Bunu anlatacağız. Evet, başka bir kartım.
Bunu ters olarak,
İstediğin kart koyuyorsun.
Kapalı olarak.
kapalı olarak konuyor. O oynanışı etkilemiyor ama bir sonraki kazanan bunu da ödül olarak alıyor.
Hmm.
Şimdi açtı, açtı, açtı böyle oynadık, oynadık, oynadık.
Hayır, ben şunu anlamadım. O kart destenden mi gidiyor?
Evet.
Kapalı destenden?
Puanlarından.
Puanlarından
Ha.
Kazandığı.
eksiliyor.
Daha önce açık olanlardan.
Daha önce açık.
Hı hı.
Eğer yoksa ceza yok.
Aldıklarını.
Ay, neyden verecek?
Yoksa zaten sıfırdın.
Sıfırda.
Okey.
Şimdi canım versin.
Canını mı versin artık?
Ben şimdi çeviriyorum bir tane.
Çevir.
Hop, böyle bir özel bir kart çıkıyor. Bu gelince ne yapıyoruz?
Tamam.
Bu tarz şeyler var. Şöyle bir şekli de var.
Ben de göstereyim lütfen.
Evet, 3 tane zaten var. Bunlardan hatta şey, her birinden 2 tane mi vardı?
Hmm.
Öyle bir şey.
Galiba iki tane var her birinden. Hemen bakayım.
Bunların şey dövmesi yapılır gibi sanki böyle.
Bunlardan bir tane çıktığı anda ilk muti kuti diye bağırıp elini masaya vuran bu kartın sahibi oluyor.
Bilmiyorum.
Burada biraz heyecan.
Bir tek o kartın sahibi oluyor.
O kartta.
Bu kartta oyun sonunda 5 puan.
Yok, o kartı ve yerdekileri alıyor aynı anda.
Hmm. Ha.
Aa, tabii o zaman başka şeyler varsa hepsini
Ha şu bekleyen şey.
Açıkla.
alıyor.
Tabii tabii.
Aynen. Hep
Yerdeki her şey.
Ben anladım gibi oyunu.
aynı şekil.
Anladın mı? Yani ya matematiğinizi, dikkat algınızla da matematiğiniz çalışıyor ya da refleks ile beraber muti kuti diyorsunuz.
Evet. Evet. Uy, düşürdüm. Evet.
Ben mesela bunu denediğimizde hiç diyemedim.
Peki muti
Evet.
Ben de diyemedim.
kuti yerine mesela muti kuto dedin, yanlış sayılıyor mu?
Tabii.
Tabii.
Kuti muti dedi mesela dön.
Biz sayarız.
Değil mi?
Biz sayarız. Biz muti kuti
Kuti
Biz sayarız.
diyoruz.
kuti.
Siz daha nazik oynayabilirsiniz.
Tabii size kalmış. Yani önemli olan size kalmış.
Evet.
Ama oyunda galiba
Aynı sayı olunca topluyoruz.
evet.
Aynı şekiller olunca topluyoruz. Bir sayı bir şekil olunca çarpıyoruz.
Hı.
Hepsi bundan ibaret.
Evet.
Oyunda 72 kart olduğu için 24-24 dağıtabiliriz. 3 kişi oynadığımız için.
Çok güzel.
Bir tane kartımız yere düşmüştü.
Bir tane kart yere düştü. Acaba bir noktada bölünememezlik yapıyor mu?
Bulduk. Yapar. O 71 3'e bölünmez çünkü.
Yapar.
O zaman o kalsın orada, uğraşma. Zaten kenara çıkacak diye düşünmüştüm.
Ha, altı tamam.
<laughs>
Peki kaç kart var demiştin oyunda?
72 kart var.
72.
6 kişi oynarsak 12'şer.
12. 12 şart.
Matematik.
5 kişi oynarsak
Yani rakibimiz çok şey ya.
Herkese 14 dağıtıyoruz. 2 tane dışarıda bırakıyoruz.
Acaba yanlış mı yaptım? Bir tane arttı.
4 kişi oynarsak
Biraz örnek örnek de yaptık ya.
4 kişi oynarsak 18 kart.
72 kart var demiştin. 72 başka mesela nereden biliyoruz 72 sayısını?
Batman plaka.
24 tane var.
Bunu yorumlarda yazın. 72 nedir?
Nedir?
72
27.
Tavşan mı yapıyoruz?
ne? 72'den neler var mesela?
Yok.
72'den Karakum mu var oğlum? Bir şey, bu oyunu var galiba böyle yaptığına göre.
Yok, ben
72 nerenin plakasıydı?
Batman.
yorumlarda bekliyorum bunun cevabını.
Batman mı?
Antep 27.
Ben bunu söylemem.
27 Gaziantep.
23, 24. Oraya 24 mü?
Plaka değil.
Hı hı, saydım ben.
Tamam. Tam bölündü bu.
72'den ne var diyor.
Tam bölündü bu.
72 tane ne var?
Artmadı.
Çayımı, kahvemi uzaklaştırayım ben.
Tam bölündü.
72 tane olduğunu bulamadım. Evet, tam bölünüyor zaten.
Tabii tabii tam bölünecek.
Tamam. Haydi.
O zaman haydi bakalım.
İlk başta en son en küçük yaş olan
En küçük yaşı olan.
Aa ben.
Oyuna başlıyor.
sen misin?
Benden sonra kim oynayacak? Bizim bana göre Onur'dan mı oynayacak benden sonra?
Şöyle gidiyor. Aynen.
Şöyle şöyle. Ha peki ya tamam.
Şöyle.
O saatin nasıl döndüğünde başka bir oyunda.
<laughs>
Evet.
Evet.
Saat yönünü biliyorsunuz, önce onu öğrenmeniz lazım.
Tabii.
Evet.
Tamam, dışarı doğru açarak başlıyorum.
Evet
Benim
Dışarı doğru.
lütfen.
Bu çok önemli.
zaten bir görevim yok.
Dışarı doğru.
Benim açtığım hiçbir şey etkilemeyecek. Muti kuti gelmezse.
Doğru.
Açıyorum.
9, 6 çizgili.
Heyecanlı mısınız?
Bunu. Ha
Hocam bu kadar.
Evet, evet, 10.
yapmayacaktık.
Ben vurmayı hatırladım, söylemeyi unuttum.
Şey, çizgi filmlerde kafamda dönüyor ya.
<laughs>
Kafasını çarpınca o <laughs> ben de o döndü. <laughs>
Ben şimdi mesela puanlarımı aldım ya, bir hata yaparsam buradan ödüyorum ama bunlar 5 puan olduğu için tabii ki bunu vermek istemiyorum.
Oradan ödeyeceksin.
Tamam.
Tabi.
Diğerlerini ödeyeceğim.
Diğerleri bir puandan verirsin.
Peki kim başlıyor?
Kazanan.
Kazanan yeni tura başlıyordu.
Kazanan. Hazır mısınız?
Yes. Çok karmaşık.
Say beni hızlı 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 hızlı.
Muti kuti.
Bak be.
Sen de.
Evet.
<laughs> Evet, başlıyorum. Bunu da aldım bu arada.
Onu da sen. Evet. Çok güzel karıştırmışız.
Think.
70.
70.
70 kim dedi? Hocam videoda.
Sen mi dedin?
Valla
Aynı andaysa bölüşeceğiz.
Çocuklar.
İpek'in sesi daha çok çıktı ya.
Daha mı çok çıktı? Verelim.
Gür konuşmak önemli demek ki.
Bağırarak
Ama mikrofon onda hocam.
Ya da İpek sevenler.
kazanamazsın.
İpek sevenler.
İpek, evet.
Ben de
Başlatıyorum.
Ben burada figüran. Ben değil senden sonra ben mi? Ha tamam.
Ben aldığım için ha. <gasps> 4
28.
28.
kere de
Sen söyle dedin.
Onur da, Onur da.
Olsun, o da size nasıl bulacağınızı söylemiş oldu.
ben de evet, okudum kartları.
4 kere 7.
<laughs> Kuşları anca saydım.
Açıyorum.
Aç.
Alt yazı geçti.
Muti kuti. Senem mi aldı?
Yedirmem.
Ya evet evet.
Senem aldı.
Artık yedirmem.
Al al al.
Yedirmez.
Yedirmez.
Al al.
Kendi emeklerimle açtım.
<laughs>
Buradan İpek sevenlere sevgilerimizi gönderelim.
Muti kuti.
Muti kuti.
Aa, ama benim daha dikkatimi dağıttı.
Ama
İpek
İpek
dikkatli daha.
falan dedi.
sevenlerin suçu bu.
Evet. Kocamın suçu.
Bir tane daha muti kuti istiyor musunuz?
İstemiyoruz.
Açmayacağım zaten.
O ne?
Oo.
Saydın mı?
Saydım.
Açın çabuk, saymam.
<gasps>
17.
Evet 17.
Ne oldu?
<laughs> 9 ve 8 var galiba.
Şimdi ikisi de aynı tür olduğu için bu sefer çarpmadık, topladık.
Ya bazıları
Topladık.
Evet.
küçük bazıları büyük, yapamıyorum ben.
2, 4, 6, 8. Bu da 9'du. Aynen. Al al.
Yani çocuklara derken gördüğünüz gibi
Hiç çocuklarla alakası yok.
<laughs> Çocuklar.
<laughs> Çocuklarla çok alakası var.
Herkes.
çocuklarımız,
Ama gördüğünüz gibi her yaş aç.
Çocuklarımız. Çocuk var. Çocuk var. Açıyoruz.
Sen açıyorsun.
Buradan
<gasps>
6. Ay.
Herhangi birini söylesek oluyordu.
6.
7, 7,
8.
6 yanlış.
7. Mavileri söyledim ben.
bakalım.
Doğru. Mavi 7.
Şimdi her iki renkte olduğu için isteyen yeşillerden isteyen mavilerden yapabilir. Ortak renk çünkü.
Doğru.
Doğru.
Ben mavileri saydım. Mavi 7.
İlk sen dedin.
Sen doğru bildiğin için bunları alıyorsun. Ben de bir hata yaptığım için kapalı olarak bir kartımdan vazgeçiyorum.
Evet. Doğru.
Ha, bu tur burada.
Bu
Tamam,
Hadi
Başlat bakalım.
ben
bakalım.
tur çok heyecanlı bir tur.
başlıyorum.
Artı bir
Çok heyecanlı bir tur.
Bir
şey var.
Artı bir jokerdi.
jokerle.
Elim hazırım bu tur.
Açıyorum.
Of, aç.
35.
35.
25. 25 ne ya?
Hadi.
Sen bir ceza vereceksin.
Sanki Onur'da ya.
5 ile çarptım
Onur'da.
Aynı anda söyledin.
kafamda. 5 ile 5'i çarptım.
Hadi kardeş kardeş bölüşelim.
Hadi. Oley.
Ama bunu ben alıyorum.
Aa, tamam hadi.
Az farkla.
Bunu ortaya koydum ben, pardon.
Hadi tamam. O ceza. Aynen.
Doğru doğru.
Başlat.
Başlatıyoruz.
Peki.
<laughs> Kahve makinesi. <laughs> Evet.
Ve reklam girse burada.
<laughs> Keşke.
Tchibo kahve. <laughs>
<laughs>
Mutlu dedim ben.
Ben söyledim.
Ben de dedim.
İpek, ben sadece İpek'i duydum.
Ama cookie dedi.
Ve ben ilk koydum. Elini ilk koyan.
Cookie dedi o ama.
Ama elimizi koyalım, konuşmayalım. Oo hanımefendi.
Elimizi ilk koyan. Yok, onu söylüyordum.
Cookie dedi o.
<laughs> Açılıyorum.
Neye odaklanacağımı şaşırıyorum ben.
Bakın. Muti kuti diyerek masanın ortasına elini ilk koyan. Ben.
Tamam, İpek koydu, İpek koydu kardeşim. Bizde yalan yok.
<laughs> Ha,
Ya
Bunu da al o zaman.
bunu da aldım.
40.
buti kuti diyerek elini koyacaksın.
Evet.
Hazır mısınız? Cookie.
Açıyorum. Oh! Allah.
40.
8 tane mi var?
<laughs> Elini niye vurdun ki?
Bakalım kaç tane var? Bir
3, 4, 5, 6, 7, 8, 5.
8 kere 5 40 arkadaşlar.
Doğru. Buyurunuz.
Bakın böyle yaparak 4 puan da alabilirsiniz.
Bu oyun böyle oynanır.
Sadece bir mutu kutuyla 5 puan da alabilirsiniz. İlla hani oraya da konsantre olabiliyorsunuz. Değil mi?
Evet, her türlü.
Her türlü.
Muti kuti sayısı sınırlı.
Ama
Sayısı sınırlı. Başlat bakalım. Oh.
Hızlı hızlı. 40.
<laughs> Ya ama ya.
Ya adam
Kendi saymış hızlı hızlı. <laughs> Daha sayıyorsun.
Saydı saydı. Açıyoruz. Hızlı hızlı açıyoruz. Açıyoruz.
Aç.
Açtım.
aç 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 aç.
12.
<laughs> Ben böyle.
Abi nasıl bu kadar hızlı toplayabilir ya?
<coughs> 6, 8, 9, 10, 11, 12.
3 tane 12.
Bu çocuğumuzun biraz yaşı büyük. <laughs>
Maşallah 41.
Evet. Hadi
Çok çabuk
Evet açıyorum.
aç bakalım.
yapıyorsun, topluyorsun ya.
Hızlı.
1.
Bunu daha da toplarsın.
<laughs> Sen de, sen de, sen
Muti kuti.
Sen aldı ya.
de. Al al al.
İşte ben nereden kaybettiysem şu mutluluktan kaybettim şu hayatta.
Şöyle şöyle diye.
Ben oyunda muti kuti açıp almak için burada varım.
Evet, ben bir saat uğraştım. 4 puan aldım. 5 top bir de hesap yaptım. Bak burada burada.
Figüranlığın günlüğü 700 lira. Alırım 700 lira. Şu oyun için figüranlık yaptım ben çünkü sadece muti kuti'de varım.
Lafsız mı laflı mı?
Evet.
Açıyorum.
Buyurun.
60.
19.
16.
10.
Ay bu. Ha, 6.
Ay,
<laughs> İkiniz de ceza koyun.
16. Ben bir de ceza vereceğim. Çarptım ya. Kapalı kapalı.
Ben de 19 zannettim ama bu yanlış açmış hocam.
Kapalı.
Ya çarptık ya.
Peki.
Bize doğru, daha ne yapayım?
Toplayacaktık.
Tamam.
<laughs>
Buyurun.
Aynı olunca toplayacaksın. Bu kadar basit.
Başlatıyorum.
Saydınız mı? 49.
<laughs>
Ben...
Ben daha şu ördekleri şeyi
Al al.
<laughs> Ördekler mi?
sayamadım.
Ben bunu saymıştım. Bunu sayarken bunu unuttum.
Çok iyi. Bir tane hakkı var galiba.
Ya.
Ördek tutma sayın şeyin.
Evet.
Tamam, açıyorum.
Doldu bu çocuğun önü ya. Aa!
10.
10.
Tabii geç.
Geç. Açıyorum.
Aç.
Aç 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 aç.
5.
Doğru.
Birleri iyi çarpıyorsun. <laughs>
<laughs>
Birle çarpmak Sena'dan sorulur.
5'i topladım hemen. Az rakam. Çok olunca toplayamıyorum ben.
Doğru. Doğru.
5 kere 1 5.
7 tane olunca falan seçemiyorum, sayamıyorum ki.
Hadi bakalım. <laughs> Evet.
12.
12.
12. Sen söyledin.
Oo, sen söyledin.
Açıyorum.
6.
6, 5.
5.
6 değil abi, 5 ya.
<laughs> 1, 4, 5.
Şu kafamı karıştırdı ya.
5 tane var.
Ama yanlış diyen de vardı orada.
Kim söyledi?
Ben mi?
Ben ceza vereceğim şuraya.
Sen de söyledin.
O 6 dedi. Ben
Ben
Onur 6 söyledi.
yanlış.
dedim mi?
Sen de dedin.
Ben A dedim galiba.
Onur önce dedi.
6 demedim.
Onur önce dedi.
<laughs>
Ben cezamı koydum.
Bunu aldım ben. O bir sonraki turun cezası.
Tabii tabii.
Sen söyle.
Yani.
Başlat. Ay pardon, sen de.
6.
6. Aynı anda söyledik.
Aynı anda.
Ha.
Öyle üstünü kapama var mı kartın yok?
2-2 alalım.
Ben de ona şaşırdım ya.
Aa, üstünü kapama yok.
Aslında üstünü, evet onu düşünürken çarpmayı
Evet. Çünkü hepsi bir anda.
Evet.
kapattım. 7 iptal mi oldu diye düşünürken
Şu.
<laughs>
O zaman Onur bir ceza versin.
buna
Onu yarı yarıya vereceğiz. Al bu da senin olsun. Ben üstünü kapadığım için.
Ha, hadi bakalım. <laughs> Kendine ceza veriyor.
3 sen 2 bana.
oyunda yeni kurallar ekleyebilirsiniz böyle.
Kim, ben mi sen mi?
Sen bana çok aldın.
Her zaman. Ah.
8.
Oo, birileri hani?
Ama hani bu senin içinde.
Söylemeye utandım ben.
Böyle yap.
<laughs> Öyle yapıyor.
<laughs>
<laughs> Sen söyledin al.
Başlat bakalım.
Sen niye söyledin?
Ben durdum. <laughs> Sen yapacaksın diye bekledim. Uf.
Al işte o kart bende yok.
<gasps> Bunu nerede saydın ya?
36.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Doğru.
İşte orada mesela kenarda 9 yazsa ben çarpacağım hemen.
<laughs>
Ben 9 tane sayamıyorum hızlıca.
Çok zor.
Olsun. Sen de muti kutilerden aldın 5 5 5.
Tabii muti kuti kolluyorum ben.
Hadi biraz daha muti kutiye.
40.
Doğru. Ben daha yeni saymayı bitirdim. Kaç adet kuş olduğunu.
Evet.
Çok hızlı sayıyor ya.
Sena'da hem görsel hem şey hiç
Açıyorum.
Yok abi az hızla ilgili
Aç.
el
şeyim yok yani bu şekilde.
Bir kere 5.
5.
<laughs>
Bir kere
1 ile 4'ü de
Kandıramadım da. <laughs>
9.
90. <laughs>
9, 10 ne?
9 10.
Hangisi doğru?
3, 6, 7, 8.
Yanlış zaten. İkimiz yanlış yaptık.
Evet, yanlış söyledim.
8.
Sen bunları al. Biz yanlış yaptık. Bir tane sen
Al.
Hay be, kazanç böyle işte.
ortaya koy. Şimdi birisinde kart kalmayınca
9.
Haram bu haram.
oyundan çıkmıyor. Devam ediyor. Kart açmıyor sadece.
Tabii.
Hı.
Aynen.
Şimdi sen başlayacak.
Sen hala söyleyebilirsin.
Niye iki ceza var?
Bir ben bir İpek.
İkiniz de yanlış söylediniz mi?
Bir ben ikimiz de aynen.
Haram dedik.
Peki.
<gasps> 30 mu?
Ben bakmıyorum bile ya.
O 30 30.
Evet. Var ya artık
30 mu dedi?
Ama 30 mu deyince de sayılıyor mu?
da sayıldı artık.
Sayılsın sayılsın.
Tamam.
Sayılsın.
Çünkü
Sayılsın.
Çünkü soru.
Soru gibi oldu ama sayılsın. Hak etti.
Hadi.
saymadan tahmin ettim de o yüzden.
Evet evet.
<laughs> Çok olunca bu 10'dur kesin dedi. <laughs> Tuttu.
O kartların şeklini mi ezberlesem ben gerçekten ya?
Doğru doğru.
Ne oldu şu an?
Şimdi puanlarımızı sayıyoruz.
Bitti.
Ama Sena'nın var.
Burada var ama hala.
Aa,
Ben açacağım, siz tahmin
Aa,
bitmemiş.
edeceksiniz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
çok iyi.
İsterseniz paylaşayım size. Paylaşmam.
Yo, aç sen.
Güzel.
Yan yana açıyorum ben. Fal gibi.
5.
Ve bu topu.
11.
11.
11.
10 mu diyordu bu? Yok 10.
Bu ortada kaldı.
Ha, bitti. O dışarıda.
Bu son kalan kalıyor. Onu cebe indirmeyin.
Aynen.
Yani onu ben aldım.
Tabii. <laughs> Şimdi sayın bakalım ama özel kartlarınızın 5 puan olduğunu unutmayın. 26.
23.
Oo! 40 falan var herhalde.
41, 46.
Bravo, tebrikler.
Benim 3 tane mutukutim vardı ama bir yere kadar kurtardı.
<laughs>
Burası da 8.
Benim de 2 tane var.
Ha, 6 tane mi?
16, 10, 26.
İkişer tane varmış.
Ben 41 tane aldım ama işte.
Evet.
Şunlar çok önemli. Muti kutiler.
Çok önemli de ne kadar daha alacaktım?
Yok ama gene de yok ya.
Evet.
Baksana senin işlemlere bak.
Aşkım.
Helal. Tebrik ediyoruz Onur'u.
Tebrik ediyorum.
Gerçekten hak ederek kazandı.
Evet.
Bunların görsel konumları aynı mı acaba? Mesela dörtler hep değil, farklı.
Değil, değil, değil.
Yok yok, hep farklı. Hep
Ya.
Senin dikkatin
farklı.
Ben bunları sayamıyorum çünkü ya.
sağ beyin, sol beyin çalışsın diye.
Evet, burada hepsi bir arada gördüğünüz gibi görsel algı, matematik, hız, dikkat, her şey var.
Çok hızlı sayamıyorum ben ya.
Çocuklarınıza önerilir. Bayağı da böyle bağıra çağıra eğlenerek matematik öğrenirler.
Evet. Ya baktınız ki çarpma işlemleri için şu an çocuğunuz küçük.
Tabii.
Çarpma olayını iptal edip sadece toplama da yapabilirsiniz.
Yani.
Aynen, büyüyünce de çarpmayı
Ya evet.
Yani büyüyünce kadar şöyle çıktığında mesela normalde 2 kere 1 yapman lazım.
katarsınız. Vakti gelince.
Çarpmayı daha öğrenmediyse falan yine toplayabilir. Rakamla şekli toplar. O da ayrı bir zeka geliştiricisi.
Daha mesela bir de şey olabilir. Mesela 9, 4, 9 üzeri 4 olabilir. Daha lise seviyesi.
<laughs> O artık onu boş
Onu yapamaz diyorlar ya.
Artık onu ben bilmem.
verelim. Onu kendiniz bilirsiniz.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Anne.com'dan bu tarz oyunlara ulaşabilirsiniz.
Com.tr'ydi sanki.
6561.
Com.tr olabilir. Aynen.
Com.tr mi? Şurada yazıyor muydu?
9'a 4'e hesaplayalım. Evet, anne.com.tr mıydı?
Com.tr.
TR.
Evet.
Anne Akıl Oyun sosyal medyaları da.
Com.tr.
Evet.
Aynen.
Anne.com.tr.
Hep beraber anne diye bitirelim mi?
Anne!
Anne.
<laughs> Nur Hanım'a selamlar.
Anne.
<laughs>